Evet değerli izleyenler, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Bitcoin'de gerçekten çok büyük bir kaos ortamı var. Birazdan bunun detaylarından bahsedeceğiz. Çünkü artık tamam mı devam mı noktasına geldik. Geçtiğimiz yayında da bunları ifade etmeye çalıştım. Ve altcoin'lerde bir patlama bekliyoruz. Tabii ki bu patlamanın olası yönlerinden ve kendi fikirlerimden de bahsetmeye çalışacağım. Hepiniz hoş geldiniz. Mutlu akşamlar diliyorum. Bu saatlerdeki yaptığımız yayınları arttırdık. Çünkü hani bazen insanlar işten geliyorlar. Hemen böyle bir e, evde hazırlandıktan sonra dışarıya çıkıp hani eğlenebiliyorlar. Sonuçta yaz aylarındayız. O yüzden hani biz de bu araya sıkıştırıyoruz ki yayını. Herkes yayınını izlesin. Akşam da gönül rahatlığıyla eğlensin. Zaten öyle çok absürt bir değişiklik yok. Ne yapacağımız da belli. Sadece fikirlerimizden bahsedeceğiz. Son olarak Bitcoin acaba buradan nasıl bir hareket gerçekleştirecek? Bunlara değinmeye çalışacağız. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Şimdi hemen şöyle bir görüntüyü vermek gerekirse Bitcoin'de son yapmış olduğumuz yayından bu yana aslında ilk etapta biz altmış dört bin dolarlara kadar bir yükselişin mümkün olabileceğinden bahsetmiştik. altmış dört ile altmış beş bin beş yüz aralığına kadar, ama satıcı baskısı çok ciddi yüksek olduğu için şu ana kadar böyle bir yükseliş gerçekleşmedi. Acaba şu andan itibaren böyle bir yükseliş olma ihtimali var mı? Hangi bölge kritik, nereyi aşması lazım ki Bitcoin'in bu yükselişi yapsın? Bunların hepsini konuşacağız. Şimdi günlük tabloya baktığımız zaman aslında burada göstergelerimizde güzel sinyaller geliyor ama düşüşün henüz çok başında momentum göstergelerinde ve para akışı endeksinin henüz daha yeni yeni kırmızıya geçmesiyle birlikte bu tarz sinyallerin gelmesi aslında yaşanabilecek yükselişlerin kısa vadeli olduğuna dair de bir işaret olabilir. Yani biz Bitcoin'de genel olarak önümüzdeki günlerde altmış beş bin dolarlara kadar maksimum bir yükseliş gördükten sonra düşüşün kaldığı yerden devam edebileceğini görebiliriz. Tabii ki bunların hepsi göstergelerden yaptığımız birer çıkarımdır arkadaşlar. Yani yoksa burada önümüzdeki günlerde Bitcoin gelip altmış dört bin sekiz yüzün hatta devamında belki altmış beş bin yedi yüzlerin üzerinde kapatmayı başarabilirse tabii ki yükseliş kaldığı yerden devam edecektir. Ancak biz buraya kadar olan periyottan bahsediyoruz. Yani fiyat buraya kadar yükselip özellikle bu seviyelerin üzerinde günlük kapatmayı başaramazsa bu çok ciddi anlamda fiyatların düşmeye kaldığı yerden devam edeceği gibi bir anlama gelebilir ki ilk etapta beklenilmesi gereken de budur göstergelere baktığımız zaman. Ama tabii benim şahsi kanaatimi soracak olursanız bence fiyat buraya kadar gelirse bu bölgelerin üzerinde günlük kapatmayı başardıktan sonra yükselişine kaldığı yerden devam eder. Şahsi kanaatim bu ama şu anda göstergeler bunun böyle olacağını mı söylüyor? Şu anda böyle bir sinyal açıkçası yok. Yani dediğim gibi yaşanacak bütün yükselişlerin düşüşe gelen bir tepki yükselişinden ibaret olacağını söylüyor şu anda. Tabii ki ilerleyen günlerde daha farklı görüntüler karşımıza geldikçe bunları da inceleyip e, sizlere son durumu elimizden geldiğince anlatmaya çalışacağız. Şimdi gelelim iki günlük tabloya. Burada da artık olumsuz sinyaller görmeye başladık. Tabii ki arkadaşlar bu olumsuz sinyaller bizim için dünyanın sonu değil. Yani her şey mi? Yani bu olumsuz sinyal geldiyse bunun artık yükselme şansı yok mu? E, elbette var. Yani biz bunu ifade etmeye çalışmıyoruz ama çok nadir geldiği için bu tarz sinyaller, bunları dikkate almak gerektiğini düşünüyorum. Mesela iki günlük tabloda hepiniz zaten biliyorsunuz. Benim eski, eski izleyicilerim özellikle çok daha iyi biliyorlar. Bakın benim bu hareketli ortalama göstergem, şu beyaz çizgi kendi içerisinde aynı zamanda bir indikatör olarak görev yapıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu indikatör olarak nasıl görev yapıyor? Beyaza dönüştüğü zaman bir alım sinyali veriyor ve bakın zaten mesela burada beyaza dönüşmüş on altı Ekim'de, bakın çok ciddi anlamda fiyatta çok güzel bir yükseliş yaşanmış. Ve griye dönüştüğünde de özellikle bakın bu alandaki düşüşü zaten görüyorsunuz. E zaten biraz daha geriye gidersek bakın bu alanda griye dönüşmesiyle birlikte fiyatların nasıl çakıldığını görüyorsunuz. Yani iyi çalışır. Özellikle geniş periyotlarda çok daha iyi çalıştığını ifade etmemiz lazım. Ve şu anda maalesef iki günlük tabloda aynı bir önceki yayındaki dört günlük görüntüde görmüş olduğumuz short sinyali gibi. Bakın en son Ağustos aylarında bu griye dönüşmüştü. Bakın maalesef tekrar iki günlük tabloda on aylık bir sürecin ardından griye döndü. Yani bunlar üst üste bindiği zaman Çok olumlu görüntüler maalesef ortaya çıkmıyor. Ama her şey demek mi bu? Yani bitti mi bütün boğa piyasası? Elbette tek başına bunu ifade etmek için yeterli değil. Yani ne kadar aslında gösterge işlerin kötü gitmeye devam edeceğini gösterirse göstersin, netice itibariyle arkadaşlar bu ürünün yükseleceğini mi düşeceğini mi e, yani buna karar veren merci bu gösterge değil. Gösterge belli başlı verileri hesaplayıp sizin karşınıza bir netice çıkarır. Bu çalışır veya çalışmaz. Yani hepsi yükselecek de dese bu bir yükseliş işareti, yüzde yüz bir yükseliş işareti olmazken tam tersi için de bu doğrudur. Ama tabii ki e, sonuçta bunlar da istatistikleri okuyor. Belli başlı bazı verileri okuyarak e, bu görüntüleri karşımıza çıkardıkları için bunları dikkate almak lazım. Sadece dikkate alıyoruz şu anda. Yani bu bizim için şu açıdan geçerli. Mesela e, birazdan bakacağız. Mesela yarın beş günlükle altı günlük mumlar kapanıyor. Bunlarla birlikte biz yüzde doksan nakite geçmiş olacağız. Çok uzun bir sürecin ardından. Yani bu görüntüleri görmek bu satışları yaparken çok daha net davranmanıza sebep oluyor. Lan zaten göstergelerde de işler kötü gidiyor. Hazır stratejimiz gereği de bu sinyaller satım sinyaline dönüyorken, yani stratejimiz gereği de görüntüler sat diyorken hemen satıp çıkalım gibi bir izlenim oluşturuyor. Yani bu açıdan oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi bununla birlikte sadece bu değil, bakın alt tarafta para akışı endeksine baktığınız zaman yine aynı şekilde bakın en son Ekim ayında bir kırmızıya dönmüştü. Çok geçici, hatta yine işte Temmuz'la başlayıp Ekim'le biten bu düşüş sürecinde en son biz para akışını negatif görmüştük. Bundan itibaren para akışı pozitife geçmişti ve bakın zaten para akışı şöyle büyüteyim iyice siz de görün. Ve bakın zaten para akışının pozitife geçmesiyle birlikte yirmi altı Ekim tarihinden itibaren bakın burada fiyatlar otuz dört bin dolardı. Çok ciddi anlamda fiyatlar neredeyse iki x yaparak yüzde yüz yükselerek burada da çok iyi bir performans göstermişti. Ve bakın yine aynı şekilde nereden baksanız dokuz on aylık bir sürecin ardından belki daha fazla tekrar bakın maalesef kırmızıya döndüğünü görüyoruz. Henüz onaylanmadı. Yarınki gece kapanışıyla onaylanacak ve umarım da onaylanmaz. Çünkü bu para akışı endeksleri çok uzun bir periyodun ardından iki günlük tabloda para çıkışının girişine üstün geldiğini gösterir ki bu da satıcı baskısının çok ciddi anlamda artabileceği anlamına gelir. O yüzden bunları çok çok dikkatli ve sıkı bir şekilde takip etmek durumundayız. iki günlükte de böyle kritik bir sinyal geldi. Zaten dediğim gibi beş günlük ve altı günlükler hareketli ortalamanın altında seyrettiğinden dolayı böyle giderse yarınki gece kapanışıyla beraber yüzde on içeride kalacağız. Yani yüzde doksan kripto para piyasasından ayrılmış olacağız. Geri kalan yüzde onluk kısımla eğer yükselirse kaldığımız yerden kazanmaya devam ederiz ve önemli eşikler geçilirse tekrar alım yaparak yolumuza devam ederiz. Ama şu anda görüntü biraz satacakmışız gibi e, gösteriyor bize. Tabii net bir şekilde ne olacağını yarınki gece kapanışında daha iyi göreceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar bu tarz görüntüler mevcut. E, dediğim gibi yani kesinlikle geçen yayında da ifade etmeye çalıştım bu durum elimden geldiğince. Yani altmış dört bin sekiz yüzün üzerinde günlük kapatmadan bu hareketli ortalama olduğu için fiyatlar düştükçe her geçen yayın e, bu hareketli ortalama daha aşağıda bir seviyede oluyor. O yüzden bu rakamlar farklı. Mesela işte son yayında altmış beş bin diyorduk. Bu yayında altmış dört bin sekiz yüz diyoruz. Belki bir sonraki yayında altmış dört bin beş yüz diyeceğiz. Çünkü bu hareketli ortalama gitgide aşağıya geliyor arkadaşlar ama bugün itibariyle şunu söyleyeyim. altmış dört bin sekiz yüzün üzerinde günlük kapatmadan herhangi bir alım yapmayın. Hatta daha net bir alım bölgesi isteyen izleyicilerimiz altmış beş bin yedi yüz bölgesinin üzerinde kapanış gör-, gördükten sonra alım yapabilirler. Bunlar olmadan alım yapmanızı kesinlikle önermiyorum. Tekrar bunun da altını çizmek istiyorum. Şimdi gelelim dört saatlik görüntüye. dört saatlik görüntü aslında güzel gözüküyor. Gerçekten uzun bir zamandır para akışının da yatay gittiği, yani daha doğrusu kırmızı bölgede ilerlediğini düşünürsek burada görüntü gayet güzel ama yetmez. Yani altmış, altmış bir bin altı yüz elli bölgesinin üzerinde dört saatlik bir kapanış görülmesine ihtiyacımız var. En son yapmış olduğumuz yayında hatırlayacak olursanız burada direnç alanında olduğumuz için buradan fiyatların hani bir ufak bir short pozisyon denenebileceğinden bahsetmiştik ve hedefin altmış bin dolar ilk etapta olacağından bahsetmiştik. altmış bin dört yüz dolara kadar geriledi. Hatta bazı borsalarda altmış bin iki yüz elli dolara kadar fiyat gerilemesine rağmen tam altmış bin dolara kadar inmedi. Buradan geri dönüş verdi. Şu anda tekrar direnç alanındayız. Tekrar short pozisyon oluşturmak isteyen, e, izleyicilerimiz varsa çok küçük miktarlarla bunu deneyebilirler. Eğer spot alım yapmak istiyorsanız dört saatlik tabloya bakarak veya bir long pozisyon oluşturmak istiyorsanız bunun için şu anda uygun bir bölge değil arkadaşlar. Fiyatın altmış bir bin altı yüz elli üzerinde dört saatlik kapatmasını beklemeniz sizin için çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Zaten bunu yaptıktan sonra fiyatların hızlı bir şekilde, yani ilk etapta zaten bu altmış üç binlere kadar gelir. Bunda bir sorun yok. Ben devamında işte o hep bahsettiğimiz, geçtiğimiz günlerde konuştuğumuz altmış dört bin ile altmış beş bin beş yüz aralığına kadar fiyatın yükseleceğini düşünüyorum. Burada dört saatlik görüntüde seviyeler hala aynı ve burası bizim için artık günlük tabloda kritik bir, hem günlük tabloda hem de dört saatlikte kritik bir alan olacak. Ya buradan fiyat tekrar düşmeye başlayacak ya da buradan kırıp Biz de tekrar, bizim de tekrar alımlarımızla birlikte fiyatlar yükselişine kaldığı yerden devam edecek. Yani kanaatim aslında fiyatların yükselişine kaldığı yerden devam edeceği yönünde. Bunu daha önce de size ifade etmiştim. Yani yeter ki burada elli sekiz bin doların altına inmeyelim. Bence fiyatlar kaldığı yerden devam edecek. Burada bir yatay süreç göreceğiz. Akabinde fiyatlar yükselecek diye ifade etmiştim. Ha şu anda benim bu tezimi destekleyeceğim bir teknik görüntü var mı? Henüz yok. Eğri oturup doğru konuşalım. Yani benim piyasayla alakalı hissiyatım bu ama şu anda bunu destekleyeceğim, işte bakın şuradaki görüntüden dolayı böyle düşünüyorum diyeceğim bir teknik görüntü şu an elimde değil. Belki çok uzun periyotlarda görebiliriz böyle bir şey. İşte mesela şu an haftalıkta fiyatın e, hareketli ortalama desteğinde olması veya işte iki haftalıkta bu destek alanına neredeyse iğne atması gibi durumları belki burada e, hani teknik olarak bir dayanak kullanabiliriz kendi fikirlerimiz için. Ama bunlar da net olmaz. Daha kısa periyotlarda görmek istiyorum bunların kanıtlarını. Şu anda böyle bir kanıt elimizde yok. İkili tepenin boyun çizgisindeyiz. elli sekiz bin dolar bölgesi bu boynu kesmesi olur. Ondan sonra da baş üstünde taş üstünde taş, baş üstünde baş kalmaz arkadaşlar. Yani bu çok ciddi anlamda altcoin'lerin de başının gideceği, Bitcoin'in de en azından bir orta vadeli baş alacağı. Bir, yani şimdi altcoin, Bitcoin'in başı gitmez. Bitcoin kafa keser arkadaşlar ama altcoin'ler kendi kafasını verir. Yani biraz böyle olur bu durum. Hani işin esprisi. Ee, böyle bir sürece doğru gider piyasa ama şu anda e, dediğim gibi şu, hala önemli bölgelerin üzerindeyiz. Şu anda en azından takip etmeye devam ediyoruz. Şimdi gelelim bununla beraber saatlik tabloya. Şimdi bu long pozisyona girmek için altmış bir bin altı yüz elli bölgesinin üzerinde kapanış bekleyin dememizin sebeplerinden bir tanesi bu. Çünkü bakın burada çok güzel bir ikili dip bölgesi var arkadaşlar. Hatta buradaki ikili dibin kırılmasını beklemek isterseniz burası altmış iki bin iki yüzden geçiyor. Yani buranın üzerindeki saatlik görüntüyle de işleme girebilirsiniz aslında değerlendirdiğiniz zaman. Ama bunu aslında söyleme sebebim burada fiyatın biraz dirençle karşılaşmış gibi gözükmesi. Ama yine de eğer altmış iki bin iki yüz bölgesinin üzerinde saatlik kapanış görürseniz burada da bir long pozisyona girebilirsiniz. Para akışı falan gayet her şey güzel, müsait. Veya altmış bir bin altı yüz elli üzerinde veya yine aynı şekilde e, buraların üzerinde bir dört saatlik kapanış gör-, görürseniz yine bu şekilde de pozisyona girebileceğinizi düşünüyorum. Yani, e, ancak ilgili bölgeler kırılmadan işleme girmeyin arkadaşlar. Dirençle karşılaşmış gibi gözüküyor şu anda. E, ne olacağı belli olmaz. Dikkatli bir şekilde tabloları takip etmek gerekiyor. Şimdi gelelim Amerika'daki endeksler. Amerika'daki endeksler aslında güzel gidiyor. Yani bunlarda genel olarak hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Bu arada e, gösterge ayarlarını sıfırladığım için şu anda gözükmüyor. Yani burada herhangi bir sıkıntı yok. E, en azından onu söyleyebilirim. Yani burada genel olarak beş yüz otuz dokuz, beş yüz kırk buraların altında herhangi bir kapanış görmediğimiz müddetçe bizim için bir problem olacağını zannetmiyorum. Bununla birlikte <clears throat> Şöyle bir bakalım. S and P beş yüz işleri iyi gidiyor yani. Burada şu an herhangi bir sıkıntı yok. Nasdaq tarafında da şu anda gördüğüm kadarıyla herhangi bir sıkıntı yok. İşleri iyi gidiyor. on dokuz bin dört yüzün altında kapatmasın yeter ki. Burada da herhangi bir problem gözükmüyor. Hedefimiz bakın Nasdaq tarafında da yirmi bir bin seviyesi. Burada güzel yani. Keşke Bitcoin de biraz şu Amerika piyasası kadar güzel gözükse. Bugün e, tarım dışı istihdam verileri geldi. E, belki göz atmışsınızdır. E, fena gelmedi. Yani aslında tabii ki biraz e, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları geldi. Pardon, tarım dışı istihdam verileri değil. İşsizlik, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları geldi. Çok kötü gelmedi. Evet, işsizlik haklarından yararlanma azalmış. Yani bu da işsizliğin azaldığını gösteriyor Amerika'da ama öyle çok da e, düşük gelmedi arkadaşlar. Dolayısıyla baktığınız zaman veriler de kötü değil. Zaten bakın hemen piyasalar bugün olumlu e, karşılık verdi buna. Mesela Dow Jones'ta da işler iyi gözüküyor. Burada da bir sıkıntı yok şu anda. Ve Dow, işte şu anda Dow Jones'taki hedefte mesela kırk bin bölgesi. Herhangi bir sıkıntı yok. Long pozisyonları devam edebilirsiniz. Ama Bitcoin çok ilginçtir. Yani o kadar iyi bir karşılık veremedi. Ve zaten dolar endeksi de yükseldiği için aslında çok böyle bir Bitcoin'le kripto para piyasalarında bunun net bir karşılığını görmedik. Ufak ufak yükseliyor arkadaşlar dolar endeksi. Dikkatli olmak lazım. Amerika'daki endeksler de yükseliyor belki ama burada artık kırılma anına gidiyoruz. Hani başlıkta gösterdik ya mesela Bitcoin'de çok büyük kaos, altcoin'ler patlamaya hazır değil. İşte bu çok büyük bir kaos ortamında şu anda aslında sadece Bitcoin değil, bizim biraz kanalımızın içerikleri kripto paralar ve Bitcoin olduğu için Bitcoin'e yazdık ama piyasalarda bir kaos ortamı var aslında. Yani çünkü hem dolar endeksi yükseliyor hem endeksler yükseliyor. Yani burada artık zurnanın zırt dediği yere doğru, kırılım bölgesine doğru gidiyoruz. Ya buradan dolar endeksi önce yüz altı nokta beşin sonra yüz yedi nokta ikinin üstüne çıkacak ve boğa piyasası sona erecek ya da buralardan dirençle karşılaşıp bütün ayı bekleyenlere fake atıp yüz dört buçukların altına gelip boğa piyasasına kaldığı yerden devam edecek. Şimdi arkadaşlar benim beklentim bu ikincisi. Yani ben piyasalarda ayı bekleyenlerin hayal kırıklığına uğrayacağını düşünüyorum ama bir savaş ortamı, yani böyle bir şey yaşanırsa işte Lübnan'dan mesela bilmiyorum ne kadar doğru. Amerika işte birkaç tane ülke Lübnan'da yaşayan vatandaşlarına bölgeyi boşaltmaları gerektiğini söylemiş. Bo- boşalt, boşaltın demiş Lübnan'a. Yani bir şeyler olacak yine tekrar orada. Yani bir üçüncü Dünya Savaşı böyle bir farklı bir ortama dünya sürükleniyorsa ya bunlar hiç konuşmanın anlamı bile yok. Hepsi var ya yerle bir olur yani. Onu söyleyeyim. Yani bütün endeksler, hisseler, kripto paralar, kimse savaş anında Bitcoin alır mı arkadaşlar? Yani hisse alır mı? Almaz. Herkes altın alır. Altın çok ciddi yükselir. Altında iyi bir e, yükseliş dönemi olur diye düşünüyorum. Böyle bir savaş ortamı olursa altın, işte nakit para. Nakit para bile çoğu insan almıyor. Çünkü Niye diyor? Mesela diyor altın her yerde iş görür ama diyor nakit para o kadar her yerde iş görmez. Aldığın paranın cinsine göre diyor. Dolayısıyla böyle bir savaş ortamı yaşanırsa sıkıntı büyür. Yani zaten böyle bir beklentiden dolayı şu anda dolar endeksi yükseliyor. İşte altın o kadar fazla düşmüyor. İşte Bitcoin düştü. İşte hisse senetlerinde gerilemeler oldu. Amerika'daki hisse senetlerinde. Hep bu beklentiden. Bu korkudan dolayı. İşte petrol fiyatlarındaki artışı bir yerde bunun tetiklediğini söylemek mümkün. Yani sonuçta savaşta kullanacak, kullanacak her şey bununla çalışıyor. Yani dolayısıyla bunda bir fiyat artışının olmaması bu beklentiyle birlikte zaten çok saçma olurdu. O yüzden dikkatli olmakta yarar var. Her şeyi her ihtimali düşünmeniz lazım arkadaşlar. Her şeyi her ihtimali düşünmelisiniz. Bu piyasalarda neler olacağını kimse öngöremez. Bizde bir sıkıntı yok. on bin beş yüzün altına inmesin yeter ki. Biz tarafında bir problem zaten yok. E burada bakıyorum ham petrol tarafında da yani seksen üç buçuk dolar. Buranın altına inmesin, long pozisyon devam. doksan bir dolara kadar varil fiyatı yükselecekmiş gibi gözüküyor. İnşallah yükselmez. Bir an önce seksen üç buçuğun altına gelir. Biz de e, enflasyonun düşmeye devam ettiğini görürüz. Yoksa petrol yükseldikçe enflasyonu düşürmek daha zor olacaktır arkadaşlar. Düşmez de zaten zor da olur. Bitcoin dominansı tabii ki düşmeye devam ediyor. Bu sevindirici ama Bitcoin de öyle çok aşırı e, iyi bir performans göstermediği için altcoin'lere çok bu iş yansıya, yansıyamıyor. Ama yine de bir miktarda olsa bir toparlanma durumuna tabii ki sebep olacaktır. Burada herhalde önümüzdeki günlerde yani biz burada yüzde elli üç nokta sekize kadar Bitcoin dominansının düştüğünü göreceğiz. yüzde elli üç nokta sekiz elli dörde kadar. Burası çok kritik olacak. Acaba buranın altına inebilecek miyiz? Yoksa buradan destek bulup kaldığımız yerden Bitcoin dominansının yükselişini izlemeye devam mı edeceğiz? Yani bunların ikisi çok önemli. Çünkü hani yüzde elli dördün altına inmesi demek bizim için bir altcoin sezonunun başlaması anlamına gelecekken buradan bir destek bulduğuna dair bir görüntü görürsek bu da altcoin'ler için ikinci dalga düşüşünün başlayacağı anlamına gelen bir görüntü olacak. Şimdi bizim burada yani yüzde elli dörde kadar düşeceğiz. Bunu söyleyebilirim. Yani şu anki görüntü bunu gösteriyor. Ama tabii ki daha önemlisi burada ne olup biteceği, fiyat buraya geldiği zaman da düşmeye devam mı edecek yoksa bir tepki mi alacak? Aslında burada bir şöyle bir momentum görüntüsüne bir bakalım.
Yani momentum görüntüsüne bakılacak olursa sanki buradan destek bulacak gibi ya. Yani yüzde elli üç nokta sekizden sıçrayacak gibi ama bir buraya gelsin, oradan sonra bakarız. Yani şu elli üç nokta sekiz, elli dört buralara kadar düşüp oradan zıplayacakmış gibi gözüküyor ama gelmeden tabii bir şey söylemek çok mantıklı değil değerli arkadaşlar. Gelsin bir daha detaylı o zaman bakarız. Zaten totale motale bakmaya gerek yok. Bunların hepsi Bitcoin ile alakalı. Bitcoin'de işler iyi ise bunlarda da iyidir. Kötü ise bunlarda da kötüdür. Çok bakmaya gerek yok. Others dominance tabii ki Bitcoin'in e, dominansının düşmesiyle çok güzel bir yükseliş hareketi yakaladı aslında ve Ethereum dominansı da toparladı. Yani Ethereum e, kısmına geçtiğimiz zaman da bu toparlamayı çok daha net göreceğimizi düşünüyorum Ethereum Bitcoin bazında. Şimdi Ethereum'un dolar bazında evet görüntüsü e, Bitcoin'den çok daha iyi gözüküyor. Hatta şöyle bir şöyle yapalım. Bu sırada tabii bir taraftan chat ekranındaki yorumları da bir okuyalım. Bakalım arkadaşlarımız neler yapmışlar. Bir soruları var mı? Burada onların da sorularına yer vermeye çalışalım. Hocam bu savaş haberleri bitirecek gibi komple nakite mi geçsem demiş. Valla komple nakite geçilmesini önermem açıkçası. Kripto Serkan e, moderatörümüz demiş ki üç buçukta A B D çekirdek kişisel tüketim giderleri açıklanacak. Önceki iki nokta sekiz gelecek hocam demiş. Evet, yarın. Bu da çok önemli bir veri bu arada. Çok doğru söylüyorsunuz. Bakalım nasıl olacak? Nasıl bir veriyle karşı karşıya kalacağız? Ethereum için yani bir şey söylenecek bir durumda değiliz. Daha iyi gözüküyor. Sadece en azından bunu söyleyebilirim ama yetmez. Yani üç bin beş yüz hatta daha sonra üç bin altı yüz dolarların üzerine çıkması gerekiyor. Yani bunları yapmadığı müddetçe Ethereum alınacak bir görüntüde değil. Hatta buraya kadar yükselip düşmeye devam bile edebilir. üç bin beş yüz üç bin altı yüzlere kadar. En azından üç bin beş yüz dolar geçirmeden Ethereum'da alt tuşuna basılmaz arkadaşlar. Bu hataya sakın düşmeyin. İzleyip göreceğiz. Para akışı endeksi düşmeye devam ediyor. Yani burada da aslında günlük bazda bir dönüş emaresi yok. dört saatlikte daha iyi gözüküyor tabii ki. Ama ben yine de Ethereum'da da işlem alırken Bitcoin'e bakarak almanız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Bitcoin eğer direnç alanından reddedilirse Ethereum ne kadar iyi gözükürse gözüksün Ethereum'un reddedilmesi yine aynı şekilde daha hızlı olacaktır. Çünkü Bitcoin dominansının hali ortada. Yani yüzde elli dört olan bir dominanstan bahsediyoruz. Yani eğer kendisi yükselmezse kolay kolay kimseye gün yüzü gösterecekmiş gibi durmuyor. Birkaç tane böyle shitcoin harici piyasada zaten öyle çok fazla yükselen bir şey olmadığını da hep birlikte görüyoruz. Yani e, üç aşağı beş yukarı hepsi aynı kalıyorlar. Yani çok fazla bir şey değişmiyor.
Daha kötüye gidiyorlar, daha iyiye gitmiyorlar. Evet, şimdi gelelim Ethereum Bitcoin'e. Ethereum Bitcoin görüntüsünde, şunu da kaldırayım şöyle. Ethereum Bitcoin görünümüne baktığımız zaman şöyle günlük tabloda gayet güzel gözüküyor. Yani keşke Ethereum'un kendisi veya Bitcoin de böyle gözükse diyebileceğimiz bir görünüm. Direnç alanlarına ufaktan geliyoruz tabii ki ister istemez. Bu beş bin altı yüz Satoshi ve belki de akabinde altı bin Satoshi bölgeleri Ethereum Bitcoin paritesindeki en kritik bölgeler olacak. Ama şu anda işler yolunda gidiyor. En azından hem beş bin dört yüzün hem de beş bin iki yüzün üzerinde seyreden bir görünüm var karşımızda. Şu anda Ethereum Bitcoin paritesinde bir sıkıntı yok ama direnç alanlarında olduğunu unutmamak lazım. Burada para akışı endeksine bakarak buralardan sanki dönecekmiş gibi geliyor ama yine de dikkatli olmakta yarar var. Şu an iyi gözüküyor. Yani dönecekmiş gibi gözüküyor. Bu benim kendi şahsi kanaatim. Şu anda dönebileceğine dair net bir satım sinyali vesaire yok. Sadece direnç alanına geldiği için söylüyorum. Ha, eğer burada beş bin altı yüz Satoshi'yi geçersek doğruca altı bin Satoshi'ye kadar ilerleriz ki bu da altcoin'lerle birlikte en azından Ethereum'un Bitcoin bazında bir miktar iyi performans göstermesi, bir can suyu gelmesi gibi bir yükselişe sebep olacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi piyasalar böyleydi arkadaşlar. Çok da üzerinde konuşulacak bir şey yok. Elimden geldiğince size harfiyen ne yapmanız gerektiğini anlatmaya çalıştım. İlgili fiyat seviyelerini beklerseniz hareket etmek için çok daha sizin faydanız olur. Altcoin'ler niye patlamaya hazır diyorum. Onu da açıklayayım yayının sonunda. Çünkü arkadaşlar artık direnç alanına gelmiş. Bakın Ethereum, Bitcoin. E şimdi ben Others Dominance'dan da bunu size gösterebilirim mesela. Others Dominance da yataya bağladı. Hani buradan patlama patlamaya hazır derken sadece yükselecek anlamını çıkarmayın lütfen. Aşağıya doğru da patlayabilir. Yani netice itibariyle bunu da kastediyor olabiliriz ve şu andaki görüntü itibariyle sanki gelen yükselişlerin hepsi geçici ve patlama aşağı yönlü olacakmış gibi gözüküyor. Teknik görüntülere bakarak konuşuyorum. Ama şahsi kanaatim bunun olmayacağı yönünde. Ha, eğer bu olmayacaksa, teknik görüntüler bizi aldatıyorsa bize Bitcoin'in bunu kanıtlaması lazım. Ne yaparak? Gelip hızlı bir şekilde altmış dört bin sekiz yüz ve akabinde altmış beş bin yedi yüzlerin üzerinde günlük kapatarak bize bunu kanıtlaması lazım. Aksi takdirde hem Bitcoin hem de altcoin'ler belki geçici bir yükseliş sürecinin ardından aşağıya doğru patlayacak gibi gözüküyor teknik anlamda. Dikkatli olmak lazım. Büyük bir kaos ortamı var. Savaş mı geliyor? Ne oluyor? Endeksler yükseliyor. Bitcoin, e, Dolar endeksi de yükseliyor. Hisse senedi endeksleri de yükseliyor. Bitcoin'in ne yaptığı belli değil. Yani böyle bir kaos ortamında özellikle hani etraf şu anda sis bulut arkadaşlar. Toz duman, hiçbir şey gözükmüyor. Böyle bir ortamda ilgili fiyat seviyeleri geçilmeden almamanızı rica ediyorum. Zaten seviyeleri de defaatle söyledim. Hem dört saatlik için hem de günlük tablo için. Buradan sonrasında karar size aittir diyerek yayını sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel, gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Mutlu akşamlar. Bol kazançlar efendim.